Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Vekiller. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün basına bir haber yansıdı. Hepiniz görmüşsünüzdür. Hem Diyarbakır Tabip Odası hem de Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cenap Ekinci bir paylaşım yaptılar. Ve bu paylaşımda çok ciddi, gerçekten kamuoyunda infial oluşturan bir iddiada bulundular. Haziran 2020 yılında Covid-19 hastalarının üzerinde Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Türk Işını adlı bilimsel olmayan, hiçbir testten geçmemiş bir cihazın denendiğini ve bu cihazın denenmesi sonucunda da bazı hastaların hayatını kaybettiğini ifade ettiler. Şimdi daha vahimi, bu skandalın arkasında eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kuzeni Mehmet Soylu'nun olduğu iddia ediliyor. İddia o ki Mehmet Soylu'nun başında olduğu bir ekip özel uçakla Diyarbakır'a gelmiş ve bu cihazı Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Sağlık Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde olmadan, herhangi bir yasal izin alınmadan hastalar üzerinde kullanmıştır. Şimdi biz buradan sormak istiyoruz. Sağlık Bakanlığı bu skandaldan gerçekten haberdar mıdır? Eğer haberdar değilse bu nasıl mümkün olabiliyor? Covid Bilim Kurulu bu deneyden haberdar mıdır? Bu tedavi yöntemi için gerekli yasal izinler alınmış mıdır? Gerekli testler yapılmış mıdır? Bu tedavi yöntemi için özel uçakla Diyarbakır'a cihazı getirmişler. Bu cihaz, uçak hangi firmanındır? Kime aittir? SGK ile anlaşmalı medikal malzeme satan şirketlerin bu süreçteki rolü nedir? Ve en önemlisi, neden özellikle Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi seçilmiştir? Acaba bölgenin sosyopolitik durumu bunda etkili olmuş mudur? Bu deneye göz yuman yetkililer kimdir, kimlerdir? Bunlar daha sonradan terfi almışlar mıdır? Ve kaç vatandaşımız medikal tedavisi kesilerek bu deneysel tedavi uygulandığı için yaşamını yitirmiştir ya da daha sonrasında hastalık sekeli kalmıştır? Bütün bu sorulara hızlı bir şekilde yanıt oluşturulması gerekiyor. Tabii bu tıbbi etik ve deontolojiyi hiçe sayan bu skandal sadece bir sağlık meselesi değil, aynı zamanda bir insan hakkı meselesidir. Yaşam hakkının ihlalidir, sağlık hakkının ihlalidir. Bu anlamıyla buradan bunu bir hem suç duyurusu olarak ifade etmek istiyorum, hem de adli ve idari bütün mekanizmalarda bu sürecin hızlı bir şekilde araştırılması ve kamuoyunun bilgilendirilmesi talebimi de buradan kamu adına, halk adına, Diyarbakır halkı adına ifade etmek istiyorum. Şimdi Sayın Başkan, Sayın Vekiller, biliyorsunuz ülkemizin şahane bir kurumu var. Evet, TÜİK. Daha doğrusu ona TÜİK diyoruz ama ona Sarayın İstatistik Kurumu desek daha iyi olur. Çünkü gerçekten Türkiye İstatistik Kurumu olma vasfını hak etmiyor. Şimdi bu TÜİK aslında hepimizin gündelik hayat içerisindeki kazancına göz dikmiş bir kurum. Çünkü enflasyon oranlarına
Buyurun Sayın Koçyiğit.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Aylık ve yıllık olarak enflasyon oranlarını açıklıyor. Bu enflasyon oranları en nihayetinde alacağımız maaş zamlarını etkiliyor. İşte memurun, emeklinin maaş zamları buna göre hesaplanıyor. Ama hala hazırda 2022'den beri enflasyon sepetinde ne olduğunu açıklamıyorlar. Fiyat endeksini açıklamıyorlar. Dün bir basında haber vardı. Bu Alaaddin Aktaş'ın bu sepet ve bu sepetin içerisindeki her bir ürünün fiyatını açıklamıştı. Şimdi TÜİK Başkanı bugün bir açıklama yapmış. Demiş ki biz öyle değil, o iş öyle hesaplanmıyor. Biz 600 bin ürünü alıyoruz. O 600 bin ürünün de ortalamasını alıyoruz. İşte sepette yumurta 2 nokta küsur oluyor. Ama aslında zaten gezen tavuk yumurtası 5 lira, normal yumurta 2 lira. Ortalamayı alınca bu doğru bir fiyat diyor. Şimdi ben Türkiye'nin hemen hemen birçok iline giden bir yerim. Birçok yerde de alışveriş yapıyorum. Ben 2 TL'ye, tanesi 2 TL'ye hiç yumurta görmedim. Bu TÜİK Başkanı nerede yaşıyor, hangi evrende yaşıyor, hangi markete gidiyor? Gerçekten merak ediyorum.
Tamamlayalım lütfen.
Başkan. Bir de daha da kötü bir şey, yani bütün bu istatistiği manipüle ettiği, dezenforma ettiği, çarpıttığı yetmiyormuş gibi, işçinin, memurun, yoksulun, emeklinin zammına göz diktiği yetmiyormuş gibi bir de sürekli onları yalancı çıkaran ENAG'a laf söylemiş ve ENAG'ın aslında hesaplama yönteminin yanlış olduğunu söylemiş. Şimdi biz buradan tekrar soruyoruz. Bu market neredeyse TÜİK Başkanı açıklasın, biz oradan alışveriş yapacağız. 5000 küsür liraya, 5844 liraya ev neredeyse söylesin, biz gidip orada o evi kiralayacağız. Ve en önemlisi 33.69 kuruşa hangi doktor muayene yapıyor söylesin, biz gidip bundan sonra bütün Türkiye halkları, yoksullar, emekler olarak gidip orada muayene olacağız. Ya bu kadar kör gözün parmağına da yalan söylenmez ki. Ya eskiden bu kurumların bir karşılığı vardı, bir saygınlığı vardı ama saygınlık nerede, karşılık nerede, sözünün gerçekten hakkını...
Bitirelim lütfen son defa.
Bütün bunlardan azade. Diğer bir mesele, şimdi çok uzun girmeyeceğim ama bu emekli maaşları meselesi. Bakın, geçen dönemde de emeklilerin kök ücretine artış yapılmadı ve bu nedenle de tamamlandı. 10.000 TL'ye tamamlandı. Kök ücretler artmadığı için 4 milyona yakın emekli 10.000 lira civarında maaş almaya devam edildi. Bu yıl enflasyon nedeniyle 24.73'lük zam yapıldı. Halihazırda 1 milyon 800 bin insanın maaşı 10.000 TL'nin altında. Şimdi yine tamamlayacaklar. Ne olacak? Yine kök ücretler artmayacak. Ya insaf, siz bu emekliden ne istiyorsunuz? Kök ücreti arttırmak, gerçekten insanca bir yere getirmek, asgari ücreti eşitlemek bu kadar mı zor? Ulufe dağıtıyorsunuz, bahşiş dağıtır gibi emekliye para veriyorsunuz. Bu zulmü kabul etmiyoruz. Bu ülkede yaşayan onurlu, emeğiyle çalışan ve emekli olan emekliler adına buradan bu itirazı da ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Teşekkürler Sayın Kılıç Koçyiğit. Cumhuriyet Halk Partisi.